Yastık incelemesi serimizin 14. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Comfort Line'nin Visko kırpıntı yastığını inceleyeceğiz. Ürünü öncelikle satış sayfasında görelim. Ürün hepsi burada da bu isim altında satılıyor. Fiyatı bu şekilde. Puanı 3.4. Yastık bu yatak merkezi satıcısından alınmamış. 2 yıl önce bu HY Life adlı satıcıdan alınmış. Ölçüleri 50-70 olarak belirtilmiş, yüksekliği belirtilmemiş. Diğer resimlerini görelim. Kılıflı hali, bu da poşet kılıflı hali. Açıklamalarına bakalım. V1206 kodlu olarak gözüküyor. Anadolu türünde yastık arkadaşlar. Tombul yastık ve malzeme karışımlarını yazmış. Kullanıcıların gözünden değerlendirmesine detaylı olarak bakılabilir. Şimdi ürünü incelemeye geçelim. Ürün bildiğimiz türde visco değil arkadaşlar. Şöyle içeriğine bakacağız şimdi. Fermuarını açalım. Evet, içi sünger kırpıntılarından oluşmuş bir yastık arkadaşlar. Açıklamasında da visco kırpıntı olarak belirtmiş. Bayağı yumuşak, bayağı eziliyor arkadaşlar. Takribi 12 santimetre kadar eziliyor arkadaşlar. Şimdi ölçülerine bakalım. Şöyle yükseklik ölçüsüne baktığımız zaman 16,5 arkadaşlar. Şöyle başımızı koyduğumuzda da takribi olarak 5 santimetre 6 santimetreye kadar da yükseklik ölçüsü düşüyor arkadaşlar. Tombul Anadolu türünde bir yastık. Şöyle kılıf yüzeyine de baktığımız zaman arkadaşlar kumaş topakları yoğunca olduğunu görüyorum. Hücre yapısı da karemsi haç işaretinden olduğunu görüyorum. Uzunluk ölçüsüne baktığımızda 62 santimetre arkadaşlar. En ölçüsüne baktığımızda da 40 santimetre. Sert zemin için uygun bir yastık diyebilirim arkadaşlar. Lakin görseldekiyle pek bir alakası yok. Fiyatına göre orta düzeyde bir yastık. Ürünün bu satıcıdan alındığını tekrardan belirtmek istiyorum. Faydalı olduysa beğenerek, abone olarak, katılarak desteğinizi bekleriz. Başka bir içerikte görüşmek üzere sağlıklı, mutlu yaşamlar dilerim. Hoşça kalın.